İçmiyor musun sen?
Dediğim gibi yer yer motosiklet tünelleri,
Davet edeyim bakalım, edeyim
He?
arabaların gittiği tüneller var.
bakalım.
Evet. Ve verilen göreve göre
Alacaklarım
Ne o?
bu ağızlardan çıkıyor, bir çocuk bahçesi var.
bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Çay içmiyor musun?
Yakınlaşın yanından.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bahçeye geçiyor.
Duysun. Bu sesi
Türkiye roketi sallıyor, tekrar aynı hızla
Medine'ye gideceksin Allah.
Ona mı zikir, ona bu.
geri kaçıyor.
Medine'ye
O ona bakıyor
Kulüp yer
gideceğim.
zaten.
alamayacak Yani dediğiniz gibi hastane.
Medine'ye gideceğim.
Kasıtlı olarak yapıyor. Gaye ne?
Medine'ye gideceğim.
Tuzağa düşürüp bakın okul bombalanıyor, sağlık ocağı bombalanıyor, insanlar e, burada can kaybı yaşıyor desinler diye.
Medine'ye, Medine'ye. Medine'ye gideceğim. Medine'ye gideceğim.
Şimdi bu tünellere bakın, görüntülerde var.
Salimine.
Sayım o benim ya.
Salimine tavaf edeceksin. Salimine tavaf edeceksin.
Hastalığın geldi diye üzülmüyor ya.
Hemen vardım Medine'ye.
Allah keşke bana da gösterse. Orada bana dedim de.
Hemen kapıları açıp girdim.
Hastalığın gelince üzülmüyor, üzülmüyor.
Buradan girdim, her zaman gittiğim kapıdan iki yandan döndüm geldim.
Sen gidiyor, geliyor onlara bir seviniyor aslında.
Ne ara gitti?
Peygamberimizin mescidine vardım, hemen baktım yok. O da gitmiş, kimse ne kalmamış. Allah'ım ben de gideyim eve, ben Peygamberimizin çıktığı kapısından oradan çıktım. Orada yatanlar var onların.
Yeni. Şu büyük bardağı götür.
Cümlesinin de ruhunu haberdar eyle ya Rabbi ya Resulallah Allah. Yüz bin
Bu mu?
Yüzünü göster, yüzünü ileri git.
Şuraya koy.
peygamberlerimizin, Hazreti Peygamber
Ha?
Bir daha çay koy.
Efendimizin yanasının, babasının, kardeşlerinin, kardeşlerinin ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi.
Sen bana desene.
Amin, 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 amin. Ama kabul eyle ya Rabbi, oradan ben nereye gideceğim şimdi? Fatıma anamızın, Fatıma anamızın kapristanı yazık oradan hemen hemen vardım. Bir de varım, ey Fatıma anamız ben geldim, ben geldim, şimdi gideceğim, ben geldim, haberin olsun.
Gidiyor mu?
Gidiyor işte.
Oğlanların, oğlanların hepsinin de
Ne güzel bir şey.
Abi çay da doldurdun mu abi?
ruhunu haberdar eyle ya Rabbi ya
Yok. Sen şeker de ver.
Vereceğim.
Ben Allah, Fatıma anamızın, Fatıma anamızın, Hatice anamızın, Sıddık anamızın,
Nasıl şey?
İçemiyorum.
Zehra anamızın ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi ya ben ya Resulallah.
Ben de şimdi normal şekeri. Biraz sonra yarın pazar pazar şimdi çay da alayım
Abim sen gidersin ben içeriden bir çay mı içeyim?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Biraz sonra çay da şimdi çay da bir bakalım yeter az bir şeker.
Errahmanirrahim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin, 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 amin. Oradan geldim güvercinlerin yanına, merdivenden çıktım güvercinlere baktım.
Şeker deyince az bir yemek yersin. Az bir şeker
Tıkır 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 azık yiyorlar hemen.
İyisin şeker yaparsın.
Ama yeter sizi gördüm ben oradan indim Peygamberimizin.
Dene bak.
Yüz bin sene evvelcesi ölen peygamberlerimizin kabristanlarının taşları kalmış.
Şekerin faydası yok mu? Kızanlara bak, faydası yok.
Şuraya kadar onlara ben biliyorum, kimseye görme.
Şeker dedim ya, şekeri yani şekerden alırsın vitamini meyveyi alın, elma alın.
Kimse bilmiyor onları, peygamber tacı olduğunu biliyor, ben biliyorum.
O da şeker alır. Vücut alıcı ihtiyacı ondaki vitamin, ondaki şeker.
Ama güvercinlere bakıyorlar, geçiyorlar, ben o taşlardan bildim.
Vücut şekeri alıyor. Meyveden alıyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüz bin sene evvelcesi ölen peygamberlerimizin cümlesinin de ruhunu haberdar eyle ya Rabbi ya ben ya Resulallah Allah'ım.
Cuma sen çarşıyı biliyor musun?
Her gün çarşıda bak.
Amin ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi ya Resulallah Allah'ım. Buradan nereye gideceğim ben şimdi, nereye gideceğim?
Nerede tarafında?
Evde.
Gideceğim ben nereye gideceğim şimdi, ben nereye gideceğim?
Gidelim. Buna da çay gelecek. Bu hafta çay yokmuş. İyi çay yok diye götürmedik.
Mehdi'ye gideceğim. Ben.